Merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi internetten getirdiğimiz Golten oyununu anlatacağım. Evet, içerisinden kartlarımızı çıkartıyoruz. Çok kart. Oyunumuza başlamak için siyah kart, gol kartlarını yana çekiyoruz. Kırmızı kartlarla yeşil kartları birleştirip karıyoruz. Her oyuncuya 5 kart veriyoruz. Kartı dağıtanın sonundakinden başlar oyun. Oyuna başlayacak kişi yerden bir kart alacak. Hücum yapmak için elindeki bu hücum kartlarını kullanacak. Elinde hücum kartı yoksa pas diyecek. Ve oyun sonundakinden devam edecek. Günün golü ve süper rövaşata kartını hiç kimse durduramaz. Gol kralı kartını sadece efsane stoper kartı durdurabilir. Hücum kartını bütün savunma kartları durdurabilir. Penaltı vuruşu kartını kullanan ne tarafa vurduğunu söylemek zorunda. Penaltı vuruşunu kullanan sol dediğinde karşı takımda sol kaleci yoksa gol olur. Panenka dediği zaman sadece üst direk kurtarır. Tam 90'a kartını offside ve VAR kurtarır. Falsolu vuruş kartını kaleci ve direk kurtarır. Sarı kart kartını oynadığı kişi bir tur devre dışı kalır. Seçtiğin oyuncu bir kartını kaybeder. Oyunun yönünü değiştirir. Teknik direktör kartı. Desteden bir kart çek, sonra başka bir oyuncudan rastgele bir kart çek ve o oyuncuya bir kart ver. Avantaj, dezavantaj kartları. Gergin basın toplantısı. Kartlarından birini oyunculardan birine ver.
Başka bir oyuncuyla bütün kartlarını değiştir. İki oyuncudan bir kart al. Oyunculardan birine bir kart ver, karşılığında rastgele iki kart al. Bir gol kaybet. Bu kartların hepsini toplayıp karıyoruz. 5 tane rakibime kart veriyorum. 5 tane de ben kendim kart alıyorum.
Başlıyor.
İlk olarak karşımdaki adam bir kart alarak başlıyor. Ve bana hücum yapıyor. Elimde defans kartı varsa karşılık veriyorum. Sonra ben yerden bir kart alarak başlıyorum. Tam 90 kartını sadece VAR ve offside kurtarır. Yerden bir kart alıp hücum kartımı karşı solumdaki oyuncuya atıyorum. Hücum kartım yoksa pas diyorum. Sonra karşımdaki yerden kart alıyor. Kırmızı kart geldiğinde onu hemen açmak zorunda. İki oyuncu yoksa karşımdakinden iki kart alıyorum. Karşımdakinin hücum kartı yoksa pas diyor. Pas.
Oku.
Seçtiğin oyuncu bir kartını kaybeder. Ve ben bir kartımı kaybediyorum.
Sonra yerdeki kartla devam ediyorum. Kırmızı kart olduğu için bunu açmak zorundayım. Başka bir oyuncuyla bütün kartlarını değiştir. Bu seçenek çıktığı zaman kartlarımızı değiştiriyoruz. Karşımdaki oyuncu bir kart alıyor yerden. Devre arası kartı iki kişiyle oynanıyorsa tekrar kart almasını sağlar. İki kişiden fazla oynuyorsa yön değiştirir. Ve ben yerden bir kart alıyorum. Hücum kartım olmadığı için pas diyorum. Yerde yine avantaj dezavantaj kartı olduğu için hemen açıyoruz. Kendi kalesine gol. Eğer gol atmış olsaydı bir gol iptal olmuş olacaktı. Devre arası. Tam 90'a. Tam 90'a kartını VAR iptal eder. VAR olmasaydı gol atacaktım. Sarı kart. Sonraki oyuncu bir tur devre dışı. Rakibim bir tur devre dışı, tekrar alıyorum. Kartım yoksa pas diyorum. Savunmam yok, gol. Rakibim 1-0 öne geçti. Bu şekilde oyun devam ediyor.